İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün yirmi altı Ocak günlerden çarşamba. Hemen konuma döneceğim. Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender YORGANCILAR. Merhabalar.
Merhaba Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Size de kolay gelsin. Efendim şimdi tabii sizinle daha önce de konuşmuştuk. Pazar günü bakanlarla ve sanayici ve O S B'lerle bir Zoom toplantısı gerçekleştirdiniz. Biraz e, tabii biz konuşuyoruz üç dört gündür ama biraz e, size göre içeriği e, açabilir miyiz? İçerikte neler konuşuldu? Özellikle vurgu nerelere yapıldı? Enerjideki bu kısıtlamalarla ilgili.
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii e, bu olay geçen hafta içinde meydana geldi. E, olayın duyulmasından sonra bizim sanayi oda başkanları, sanayiciler, O S B başkanlarımızın haber aldığı kaynak olarak BOTAŞ ve T İ H T'tan gelen yazılarla kısıntıların olacağını öğrendik. E, en yetkili ağızlar Sayın Sanayi Bakanımız ve Enerji Bakanımızdı. Onlar da e, pazar günü çok önemli bir toplantı düzenlediler. Ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık dört yüzden fazla katılımcıyla O S B başkanları, sanayi oda başkanları, büyük sanayiciler, sektör meclisleri, Odalar Birliği'nin öncülüğünde OSBÜK organize üst kuruluşlarıyla birlikte yapılan toplantının ana gündem maddesi elektrik kesintileri ve doğalgazdaki e, İran'da meydana gelen e, bakımla ilgili e, diye bize söylenen sonuç e, arifesinde ortaya çıkan üretimdeki kesintilerle karşı karşıya kaldık. Orada ifade edilen konuların başında şey geldi, bu İran'daki olayın e, bir arıza olduğu ve bu arızanın e, giderilmesiyle ilgili T İ H yetkililerin ve hatta Enerji Bakan Yardımcımızın da Tahran'da olduğunu pazar günü itibariyle Sayın Bakan ifade etti. Ve kısa sürede çözülmesiyle ilgili de çalışmaların, temasların devam ettiğini ifade ettiler. Tabii bu üretimi oldukça etkileyen bir süreç. E, yalnız şunu da ifade etmek istiyorum. Ben e, dün bir geçmişe dönük bir yaptığım çalışmalara baktım. iki bin on bir yılından beri e, herhalde her yıl en az ikişer üçer kere olmak üzere muhtelif ortamlarda bu enerjide dışa bağımlılığımızla ilgili olan konuyu hep dile getirmişim. Biz bugün bunun sıkıntısını aynen yine çekiyoruz. Türkiye'nin enerji üretimlerinin önemli kaynaklarını güneş, rüzgar, hidroelektrik santrallarımızın dışında, daha doğrusu yenilenebilir kaynaklar, kendi imkanlarımızın dışında dışa bağımlı olarak yaptığımız doğal gaz çevrim santrallarının ürettiği bir enerji var. Bu sırada kömürle ilgili önemli bir yatırımı biz maalesef gerçekleştirmedik. Aslında bugün kömür santralları da e, daha geniş bir şekilde çalışabilir durumda olsaydı belki bu enerji krizini bu şekilde yaşamamış olacaktık. Tabii ki yine her ortamda dile getirdim ama bununla ilgili muhtelif görüşlerin de olduğu e, nükleer enerji santralleri var.
E, Türkiye'nin etrafına baktığınızda bütün ülkelerde nükleer enerji tesislerinin olduğunu görüyoruz. Ama bizim ülkemizde henüz daha devreye girmiş değil, üzerinde yapılan e, yatırımın devam ettiğini biliyoruz. Ama Türkiye'nin sanayisi büyüyor, üretimi büyüyor. E, dolayısıyla bu üretimin büyüdüğü ortamda enerji yatırımlarımız maalesef buna paralel olarak gelişmedi. Biz şu anda bunun dışa bağımlılığımızın sıkıntısını çekmekteyiz.
Peki şimdi bu hafta tabii elektrik ve doğal gaz kısıntılarının sanayicilere etkisini ve e, bu üç günlük ya da bu on gün sürecek e, bu süreçte e, maliyetleri e, görüşmüşsünüzdür illaki. Ne gibi e, rakamlar var?
Şimdi bakın, maliyetten ziyade bir de taahhüt kısmına bakmamız lazım. Ee, Türkiye'de üretilen ürünlerin e, biliyorsunuz ki yaptığımız iki yüz yirmi milyar dolarlık ihracatın yüzde doksan doksan ikisi sanayi ürünlerinden oluşuyor. Ve bunda otomotiv gibi, e, tekstil gibi birçok değişik sektörlerde Avrupa'da ve dünyada önemli bir yere sahip oldu Türkiye. Buradaki verilmiş taahhütlerde gecikmeler sebebiyet e, vermeye başladı ve bununla ilgili de nasıl kapatabileceğimizi şu anda biz düşünüyoruz. Mesela bize söylenen günlük bin beş yüz kilowatt saatten fazla enerji çekmeyin. Bu ne demek oluyor? Bizim üretim yaptığımız makinalarda en az yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırklarına kapatmamız gerekiyor. Bu sektör bazlı baktığımızda özellikle demir, çelik, cam, seramik gibi sektörlerde enerji çok daha önemli. Çünkü onların fırınlarının üretim şekilleri e, kapanabilmeleri söz konusu değil. İzabe yatırımı olduğu için sürekli olarak bir enerji ihtiyaçları var. Şu anda bir dengeleme sistemiyle gidiyor. Elimizdeki bir enerji üretim kapasitesi belli Türkiye'nin. Bunu da T E İ Aş'ın e, Türkiye'de bulunan dokuz tane yük dağıtım merkezi vasıtasıyla organizelere e, ve diğer organize dışındaki sanayi e, kurumlarına dağıtım şekliyle yapıyorlar. Tabii havaların da çok soğuk olması e, özellikle konutlarda enerjinin verimi açısından bir zarureti durumumuz var. Yani mevsimsel olarak da. Onun dışında kalan miktarda sanayide kullanmakla karşı karşıya kaldık. Maliyet kısmına gelince sizin sorunuza, şu anda bunun maliyetini iki üç günlük bir süreç olduğu için ortaya şu kadar rakam demek doğru bir süreç değil. Bunun üzerine bir çalışma yaparak, çünkü bunun bir telafisi de olacak. En önemli konu da ne zaman biteceğini bilmemiz gerekiyor. Eğer bu hafta sonu biterse inşallah bu arıza İran'da çözümlenip de önümüzdeki hafta devam et, normalleşme süreci içine girersek kayıp üç gün gibi gözükecek. üç dört gün. Bunu da önümüzdeki haftalarda pazar günleri çalışarak e, telafi edilebileceğini düşünüyorum.
Peki e, bölgenizde üretimde e, düşüşler var mı bu arada? Onu da sormak isterim.
Şu anda <clears throat> bölgemizdeki üretimde e, düşüş sadece bu enerji kısıntısından dolayı söz konusu. Onun dışında özellikle ihracata çalışan firmalarımızda herhangi bir düşüş söz konusu değil.
Şimdi dediğim gibi bu hafta bu konuyu devamlı görüyoruz, işliyoruz yayınlarda da. Özellikle belirtilen bir konu var ihracat tarafında. Siz de bahsettiniz yayının başında. Bazı sözler ya da işte siparişlerle ilgili olarak önümüzdeki süreç devam ederse ihracat pazarlarında belki kayıplar yaşanabilir diye yorumlar da aldık biz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru, bakın e, şöyle ifade edeyim, e, bizim enerjiye dışa bağımlılık e, konumuzu çok acilen çözmemiz gerekiyor. Az önce de ifade ettim, Türkiye'de sanayi büyüyor ama sanayinin ihtiyacı olan enerji aynı şekilde yatırım yapılamadı. Şu anda bakanlığımızın aldığı kararla e, güneş ve rüzgarla ilgili bir takım yeni düzenlemeler yapıldı. Bunlar da önemli bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Ama e, genel olarak değerlendirdiğimizde bizim İran'dan almış olduğumuz doğalgazın miktarı yaklaşık yüzde on seviyelerinde Türkiye'nin ihtiyacı olan esas büyük miktar Rusya'dan geliyor. Düşünün ki orada böyle bir arıza veya bir bakım veya başka bir sebepten dolayı e, gaz kesintilerindeki Türkiye'nin karşılaşabileceği olan sıkıntı çok daha büyük konumda olur. O açıdan biz e, enerjideki dışa bağımlılığımızı mutlaka çözme mecburiyetindeyiz.
Peki e, şimdi sizin bir enflasyonu düşürme stratejisi planına ihtiyacımız var e, diye bir demeciniz vardı. E, Bunu sormak istiyorum ben size. Özellikle bu enerji kesintileri sonrasında tabii süresini bilemiyoruz. Siz de aynı şekilde ifade ettiniz. Bunun maliyetler kısmı e, önemli olacak. Bir de e, biliyorsunuz ki jeopolitik gelişmelerde petrolün seksen sekizlere gelmesine sebebiyet verdi. Emtia fiyatlarında yukarı doğru bir hareket bekleniyor. Dolayısıyla e, dünyanın tamamında enflasyonist baskı konuşulurken Türkiye'de yüksek enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor. Şimdi sizin bu e, bir strateji planına ihtiyaç olduğunu söylediğiniz demecinizde nasıl bir strateji olabilir enflasyonla mücadele edilirken sanayi tarafında veya e, bunun tabii e, devlet tarafında baz alırsak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın enflasyon e, şu anda sadece Türkiye'de yaşanan bir şey değil. Amerika'da, Avrupa'da da her ülkede dünyada enflasyonla ilgili bir sıkıntı var ve yukarıya doğru gidiyor. Bununla ilgili yapılan ülke bazlı değişik uygulamalar var. Faiz arttırımı yaparak bunu aşağıya doğru çekmeyi deneyen e, ülkeler var. E, ancak burada önemli olan konu sadece enflasyonla birlikte değil, bunun faizlere yansıması da çok önemli. Bugün kredi faizleri bankalarda yirmi bir yirmi iki seviyelerinde, e, T L R F E, rakamları on beş e, seviyelerinde ve bunun üzerinde bir ilave primle bankalar kredi verebiliyor ve bu da devlet bankalarında biraz daha düşük, on yedi on sekizlerde, ama normal diğer özel bankalardaki kredi oranları yirmi bir yirmi iki bantlarında. Tabii faizlerin yüksek olması, enflasyonun da yüksek olmasının neticesinde üretim maliyetleri otomatik olarak olumsuz etkileniyor. Bunu sadece faiz diye bakmak lazım, bakmak doğru değil. Ham madde fiyatlarındaki artış, sizin de söylediğiniz gibi dünyadaki emtia fiyatlarının artışları bu yılda devam edecek. Hem onların artışlarından kaynaklanan, hem navlun fiyatlarının yükselmesinden kaynaklanan, bir de enerji kısıntısından kaynaklanan, enerji kısıntısı sadece bizim ülkemizde yaşanmıyor, bugün Çin'de de aynı şekilde büyük bir enerji sıkıntısıyla karşı karşıya kaldılar. Yani aslında on yıldır söylediğim bugün çıkıyor. Yenilenebilir enerjinin ne kadar önemli olduğu, kendi kaynaklarıyla enerjisini üreten ülkelerin başarılı olacağını bugün bir kez daha e, yaşar hale geldik. Aslında enerji krizi Covid krizini ikinci plana attı. E, ama şuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün yaşadığımız bu Covid'in e, devamı ile birlikte ortaya çıkan sıkıntı, sayıların da artması, e, tüm toplumu e, yakından ilgilendiren hem sağlık hem de enerji bir kez daha gündeme oturdu.
Şimdi dün Uğur Dalbeler de yayın konuğumuzdu. Orada bir vurgusu vardı. Şimdi geçtiğimiz sene evet ihracatta yeni bir rekoru yakaladık. Ve normalde Uğur Bey'in söylediği işte kırk milyon tonluk bir üretim vardı. Bunu da aştık. Dolayısıyla üretim de arttı. Bu da biraz enerjide ve daha fazla çekmemize sebebiyet verdi dedi. Şimdi önümüzdeki süreç içerisinde kapasitelerin artırılması adına neler yapılması gerekiyor? Bir de bir soru da bu. Çünkü E, kapasite aynı kalırsa çok fazla ihracatı artırma şansımız yok diyen e, iş dünyasındaki temsilciler de var. Bir de e, dün Çin'de Ticaret Bakanı açıklamasını gördük, Ticaret Bakanlığı'nın. E, bu parasal sıkılaşma ihracatı tehdit edebilir şeklinde. E, bununla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum.
Şimdi şey, tespitler doğru. Bakın kapasite arttırımları e, özellikle uzak doğudaki az önce ifade ettiğim gibi navlun fiyatlarının dünyadaki bulk deniz taşımacılık fiyatlarının yukarıya doğru çıkmasıyla geçtiğimiz yıllarda üç bin üç bin beş yüz dolara gelen kırklık konteynerler bugün on beş on altı bin dolarlar seviyelerine çıktı. Bu otomatik olarak uzak doğuya verdiğiniz bir siparişin size termin süreçlerinin de yaklaşık altı yedi ay gibi bir süreye baktığınızda artan maliyetle gecikmeli yüklemelerin sonucunda artık tedarik e, merkezi halinden uzaklaştırdı uzak doğuyu e, Avrupa'ya göre. Şimdi burada genel alternatif e, üretim yapan merkezlerin başında Türkiye geliyor. E, çünkü Türkiye'de yaptığınız bir ürünü e, on günde deniz yoluyla, bir haftada da en geç tırla veya e, bir hafta on gün içinde de tırlarla Avrupa'nın istediğiniz ülkesine gönderebilme imkanınız mevcut. Burada yapılması gereken şey, biz kapasiteyi arttırmak durumundayız oradaki talebi karşılamak için. Ama iş dönüyor dolaşıyor, yaptığınız yatırımın karşılığındaki ihtiyacınız olan enerjiyi temin etmekte. Kapasiteyi arttırdık, bakın bugün çalışamıyorum ben. E, fabrika kapalı. Yani bu öyle bir denge ki yıllar içinde hemen bugünden yarına yapılabilecek olan bir konu değil. Biz önümüzdeki üç yıl, beş yıl, on yıllık süreçlerle mutlaka enerji kapasitemizi arttıracak ve ona paralel sanayi üretim kapasitemizi de uyum sağlayacak olan bir yapıya dönüşmemiz gerekiyor.
Şimdi e, biliyorsunuz bu akşam Fed'in toplantısı var. E, tabii bir parasal e, sıkılaşma beklentisi de var. Sözlü yönlendirme bekleniyor. Faiz artışı bu toplantıda beklenmiyor ama Mart'tan itibaren başlayacak mı? Kaç faiz artışı olacak? Belki bunlara cevap bulabileceğiz. Şimdi e, Fed'in faiz artışlarına veya sıkılaşmaya gitmesinde en hassas ülkelerin ikincisiyiz. E, bize etkisini, sanayi etkisini nasıl yorumlarsınız parasal sıkılaşmanın? Ve faize tabii.
Tabii şimdi parasal, bakın bizim e, dışa bağımlılığımız e, artık entegre olmuş bir ülke konumundayız. E, bugün dünyada e, Fed'in bir faiz arttırımının sonucunda veya bir Almanya'daki enflasyonun e, düşmesiyle veya yükselmesiyle o Almanya'daki P M I endekslerinin aşağı düşmesine ile birlikte Türkiye'nin de ihracatını direkt olarak etkileyebilecek olan konumda olan bir ülkeyiz. Yaptığımız ihracatın büyük bir kısmı Avrupa Birliği'ne. Dolayısıyla o ülkelerdeki gelişmeleri yakından takip etme durumundayız. Parasal e, kısıntıya geldiğimiz zaman tabii e, enflasyonu düşürmek için faiz arttırımına e, giden ülkeler var. Çünkü baktığımız zaman ben dünyadaki büyük ülkelerin çoğunluğunda e, faiz artırarak enflasyonu aşağı indirmekle ilgili bir çalışma yapıldığını e, gördüm. Burada e, en önemli şey e, enflasyon tabii ki bugün bütün ülkelerin sorunu. Bunun üzerinden gelebilmek için e, kurların da belirli böyle çok oynak bir volatilite içinde değil. E, bu da çünkü sanayicinin maliyetlerini direkt ilgilendiren bir konu. Düşünün on sekiz liraydı e, dolar, e, euro on sekiz on sekiz buçuk lira kadar çıktı. Bugün on üç on üç buçuk lira civarlarında. Siz on sekiz liradan ithal ettiğiniz bir ham maddeyi bugün on üç buçuk liradan ithal edebilme imkanınız varken maliyetinizi neye göre yapacaksınız? O yüksek kurla almış olduğunuz e, ham maddelerinizi de e, bugünkü kura çevirdiğinizde de belirli bir kaybınız oluyor.
Dolayısıyla e, istikrar dediğimiz şey bu, e, öngörülebilirlik dediğimiz konu bu. E, bir de e, burada en önemli konu e, Türk sanayicisine bugünkü e, en büyük ihracatçısına destek sağlayabilmek için Exim Bank'ın biraz daha e, rol alıp sermaye artırımı gerekirse yapılıp sanayiciye destek olmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Bunlar geçici, geçmişten ben bugüne kadar baktığımız, yani kırk beş yıldır iş hayatının içindeyim, birçok kriz yaşadım, gördüm. Hiçbir kriz e, ömür boyu sürecek diye bir şey yok. Düzelecek. Ülke içinde hep beraber birlik içinde bunun üzerinden de gelebileceğimize inanıyorum.
Almanya'da da sanayicilerin bir raporu vardı dikkatimi çeken. E, raporda birkaç tane detay verilmiş durumda. Bu omikron e, varyantı dolayısıyla eğer Çin'de kısıtlamalara gidilirse tedarik zincirinde tekrardan bir dar boğaza sebebiyet verebileceğine dair. iki bin yirmi iki kış olimpiyatları esnasında e, bu varyantla ilgili kısıtlamalara gidilebileceği, üretimin içinde etkilenebileceği, dolayısıyla tedarik zincirinin iyice bozulmasıyla birlikte e, fiyatların da artabileceği ve enflasyonu tetikleyebileceği yönünde bir rapordu bu. Alman sanayiciler özellikle bu noktada tedirginliklerini belirtmişler. Efendim sizin e, yorumunuzu da ben merak ediyorum. Bu böyle bir risk var çünkü şu an Çin için.
Var. Ee, az önce de sizle e, paylaştım. E, dünyada iki tane önemli e, sıkıntı var şu anda. Bir omikron krizi, ikincisi de enerji krizi. E, Çin zaten bu e, Covid Çin'den çıktığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla şimdi omikronla ilgili olan yaygınlaşma e, Çin ve Çin'den sonra zaten bütün dünyada da şu an bu sıkıntı çekile, çekildiğini biliyoruz. Eğer bu üretime yansıdığı müddetçe, yansıyacağını da tahmin ediyorum. O zaman otomatik olarak e, talep e, aynı, arzda bir düşüş olduğu zaman e, fiyatlar da yukarıya doğru gidip çıkacak. Bu da e, uzak doğu menşeli bütün dünyaya sevk olan malların maliyetleri yukarıya doğru, ham madde maliyetleri artacağı için bunlara mübaya eden ülkelerde de maliyet artışlarından dolayı enflasyonun yukarıya doğru çıkacağı, fiyatların artması da gayet doğal bir süreç.
Şimdi biraz önce e, bahsettiniz e, biraz ama bu finansmana erişim ve faiz meselesinden. Bir de şunu merak ediyoruz. Dövize erişim noktasında sanayici ne durumda, ne konumda? E, işletme sermayelerinde ihtiyaçlar olduğu da biliniyor, söyleniyor, ifade ediliyor. Dolayısıyla T L'ye özendirme paketinde evet e, kurumlara bazı e, ne, nasıl derler kolaylıklar sağlanmaya çalışılıyor. Ama bir taraftan ihracat yapan firmalar, kurumlar, sektörler aynı zamanda ithalatçı firma. Dolayısıyla dövize erişim, finansmana erişim, e, uzun vadeli finansmana erişim konusunda bölgenizde durum nedir?
Şimdi şöyle söyleyelim Zelen, e, Türkiye'de üretilen sanayi ürünlerinin e, ürüne göre ama ortalaması yüzde altmış beş yetmiş arasındaki ürünler e, dışa bağımlı olarak e, ham maddesi dıştan gelerek üretiliyor. Bir dışa bağımlılığımız burada var. Dolayısıyla kalan kısmını da yurt içinden temin ediyorsunuz. E, yurt içinden temin ettiğiniz e, yarı mamul veya mamul e, bir kağıt diyelim, bir ambalajda bunun da bir dışa bağımlılığı var. Aslında e, overall'a baktığınızda e, yüzde seksen beş doksanlık kısmı ithale dayalı bir sistemde biz bir üretim yapıyoruz. Maliyet artışları buradan kaynaklanıyor. E, finans kesimine geldiğimiz zaman da şöyle söyleyeyim. Az önce de ifade ettim. Bugün e, rakamlar yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki civarlarında faiz oranları. E, mutlaka yatırım yapılabilir seviyede e, faizin ve uzun vadeli kredinin temini bugünkü ortamda zor. Yani uzun vadeli kredi var mı? Var. Nasıl var? yüzde yirmi yedi ile yüzde yirmi sekizde bir yıl ödemesiz beş yıl vadeli kredi var. Ama bunu nasıl ödeyeceksiniz yüzde yirmi yedi faizle? Bizim hep söylediğimiz e, rekabet edebilir ortamdaki faiz oranlarını oluşturmak, borçlanabilmek ve uzun vadeli krediyi temin edebilmektir. Yani yatırımın şeyi oradan geçiyor. Bu da tabii istihdamı da aşağı indirecek. İhracatın çeşitlenmesini ve miktarını da yukarıya doğru artıracak olan bir unsur.
Peki son olarak e, işçilik maliyeti, daha doğrusu maliyetlerin bir tanesi de bu. Mevcut durumda biliyorsunuz yüzde otuz altı enflasyonla beraber e, firmalar bu civarda e, fiyat artışları yaptılar ki asgari ücrette de yüzde elli yakın bir yüzde elli artış oldu. Dolayısıyla bir maliyet kalemi de bu. E, bu noktada yorumunuz ne? Siz e, e, bu personel giderleriyle beraber e, bölgede ne kadarlık bir zam oranı ortalama yapıldı?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, asgari ücrette geçen seneki asgari ücret, bu seneki asgari ücret arasındaki e, rakamlara brüt olarak baktığımızda yaklaşık yüzde kırk civarında ya otuz dokuz nokta dokuz civarında bir e, şey var, e, zam olduğunu gördük. Tabii ki bu zam çalışanın eline geçti ama e, diğer ürünlere gelen zamlardan ne kadar istifade edildiğini söylemek bugün için e, hakikaten zor. Çünkü fiyatlar sürekli olarak artıyor. E, bizim bölgemizde yapılan e, zam oranları bu ay sonu itibariyle tabii firmalar gerçekleştirecek ama enflasyon otuz altı olarak açıklandığı bir yerde e, mutlaka enflasyon oranının üzerinde zam yapılacağını e, tahmin ediyorum. Burada e, firmaların da ilgili henüz e, şu firma ortalama şunu yaptı veya şu civardadır diye söylemek e, doğru değil. E, tabii sanayici açısından baktığımızda bakın hiç tahmin etmediğimiz, daha doğrusu bekliyorduk da bu oranda değil, doğalgaz ve elektrik fiyatlarındaki artış yılbaşı itibariyle oldukça yüksek oldu. Sizin de bahsettiğiniz gibi O E C D ülkeleri içinde e, birim işçi maliyeti e, endeksinde ülkemiz maalesef birinci sırada. Bunu da bizim düşürmemiz gerekiyor. Yani daha rekabet edebilir bir ortama gelmesi e, gerektiğini düşünüyorum. E düşünün şimdi elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları, işçilik fiyatlarının arttığı bir ortamda e, ürünlerin fiyatlarının da artması gayet doğal ama e, inşallah üzerinden geleceğiz hep beraber.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum Ender Bey yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Evet.
Evet.